Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz sadece iki bezeyle kat kat börek tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip böreğin hamurunu hazırlamakla başlıyorum. Öncelikle yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı su ve bir su bardağı süt ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü klasik su bardağı. Daha sonra içerisine üç yemek kaşığı yoğurt ve iki yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Hiç fark etmez. İsterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Eklediğim malzemeleri şöyle çırpma teliyle biraz karıştırdıktan sonra biraz un ekliyorum ve eklediğim un üzerine bir paket kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve bütün malzemeleri şöyle çırpma teliyle biraz karıştırdıktan sonra çırpma telini hamurun içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamur için toplamda klasik su bardağı ile beş buçuk su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun markasına göre, kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. Bu verdiğim ölçülerden bir yemek kaşığı fazla ya da eksik olabilir. Hamurun kıvamının ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Yoğurduktan sonra şöyle üzerini kapatıp daha kolay açılması için yirmi dakika dinlendiriyorum. Hamur dinlenirken ben de bu arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Böreğin iç harcı için iki adet haşladığım patatesi şöyle bir çatal yardımıyla biraz ezdikten sonra içerisine iki yüz elli gram lor peyniri ve ince ince kıydığım yarım demet maydanoz ekliyorum. Maydanozun hemen ardından baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve yeteri kadar tuzu ekledikten sonra şöyle iç harcını güzel bir şekilde karıştırıp harmanlıyorum. Böreğimizin iç harcı da bu şekilde hazır. Ben böreğin iç harcını hazırlarken yoğurduğum hamur da bu arada yaklaşık yirmi dakika dinlendi ve tam istediğim kıvama geldi. Masanın üzerine çok az un serpiyorum ve hamuru iki parçaya bölüyorum. Hazırladığımız hamur mayalı bir hamur olmamasına rağmen daha rahat açılması için dinlendirme aşaması gerçekten çok önemli. Kestiğim parçaların boyutunu eşitleyip avucumun arasında yuvarlayıp bezelerimi tamamlıyorum. Hazırladığım bezeleri bolca una bulayıp tekrar yoğurma kasesinin içerisine alıyorum ve bezelerin üzeri kabuklanmaması için mutlaka üzerini kapatıp daha kolay açılması için on dakika dinlendiriyorum.
Yaklaşık on dakika dinlendirdim bezelerden bir tanesini alıyorum ve un ve oklava yardımı ile açıyorum. Ben bezeleri on dakika dinlendirdikten sonra açmaya başladım. Bezelerin boyutu bir tık büyük olduğu için açarken zorlanabilirsiniz. İsterseniz on dakika değil de yarım saat dinlendirirseniz inanın hamur daha kolay açılır. Ben hamuru açarken oklava kullandım. Sizler isterseniz merdane ile de kolaylıkla büyütebildiğiniz kadar büyük bir hamur açabilirsiniz. Dediğim gibi büyütebildiğiniz kadar büyük bir hamur açtıktan sonra erittiğim yüz elli gram tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve bir fırça yardımıyla hamurun her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. İsterseniz bu aşamada fırça kullanmadan elinizde de hamurun her tarafını yağlayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse öyle yapabilirsiniz. Yağladığım hamuru videoda izlediğiniz gibi katlıyorum ve kuru yeri kalmayacak bir şekilde her tarafını yağlıyorum. Böreğimiz piştikten sonra katlarının daha güzel gözükmesi için mutlaka bu aşama gerçekten çok önemli. Dediğim gibi kuru yeri kalmayana kadar yağlayalım. Eğer isterseniz bu böreği bu şekilde kare katladıktan sonra dondurucuya kaldırıp istediğiniz zaman çıkartıp böreğinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Kare olacak bir şekilde katladığım hamuru bir tahtanın üzerine alıyorum. Hiç fark etmez. Dondurucunuza sığabilen bir tepsinin içerisine de alabilirsiniz. Birinci bezemize şekil verdikten sonra ikinci bezeyi de aynı şekilde hazırlıyorum. Sadece ikinci bezeyi yaparken birinci hazırladığımız hamurun mutlaka üzerini kapatalım. Sizler ikinci bezenin hazırlanışını izlerken ben de sizlere burada küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
Evet, ben de bu arada ikinci bezeyi de aynı şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapatıp on beş dakika içerisine eklediğimiz katı yağın donması için dondurucuya kaldırıyorum. Yaklaşık on beş dakika dondurucuda beklettiğim hamurlardan bir tanesini alıyorum ve önce parmaklarım ucuyla şöyle biraz büyütüp genişlettikten sonra çok az un serpiyorum ve oklavayla böreği yapacağım tepsinin büyüklüğünde açıyorum. Bu aşamada ister oklava ile isterseniz de merdane ile hangisi kolayınıza gelirse dediğim gibi böreği yapacağımız tepsinin büyüklüğünde açalım. Hamuru açtıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine alıyorum ve elimle tepsinin büyüklüğüne gelecek şekilde genişletiyorum. Daha sonra hazırladığım iç harcının tamamını ekleyip bir çatal yardımı ile hamurun her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Ben bugün böreği patates ve lor peynirli yaptım. Sizler istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Gerçekten bu böreğin hem kıymalısı hem ıspanaklısı hem de pırasalısı gerçekten çok lezzetli oluyor. İkinci hamuru da aynı şekilde açtıktan sonra tepsinin içerisine alıyorum. Hamuru tepsiye serdikten sonra şöyle elimle düzeltip kenar kısımlarına bastırıyorum ki pişerken açılmasın. Kenar kısımlarını elimle şöyle bastırdıktan sonra tavanın dibinde kalan tereyağının içerisine bir yumurta sarısını ekledim ve böreğin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra ya bir çatal yardımıyla ya da bir keskin bıçak yardımıyla ya da benim yaptığım gibi hamur kesme kartı ile şöyle verev şekil verelim. Böreğin üzerine bu şekilde çizikler attığımızda böreğimiz piştikten sonra gerçekten görünüşü çok güzel oluyor. Evet, çizikler attıktan sonra da böreğimiz artık pişmeye hazır. Daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda daha önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında fanlı bir şekilde börek kırk dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişti ve ilk sıcağı geçtikten sonra dilimlere bölüyorum. Eğer isterseniz böreği pişirmeden de dilimlere bölebilirsiniz. Daha sonra pişirebilirsiniz. Ama ben pişirdikten sonra kesip üzerinin bu şekilde pul pul görünüşünü gerçekten börekte çok seviyorum.
Eğer ki böreği çok çıtır sevmiyorsanız fırından çıktıktan sonra üzerine temiz bir havlu kapatıp sıcağında on dakika dinlendirin. Böreğin bir tık yumuşadığını sizler de göreceksiniz. Sadece iki bezeyle hazırladığımız kat kat, dışı çıtır, içi yumuşacık böreğimiz sizin de gördüğünüz gibi mis gibi gözüküyor. Yıllardır yaptığım garantili tarifimdir. Mutlaka ama mutlaka sizlerin de bu böreği yapmanızı tavsiye ederim. Videoyu izledikten sonra beni hangi şehirden takip ettiğinizi ve izlediğinizi yorumlarda belirtirseniz inanın beni çok mutlu edersiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.